Merhaba arkadaşlar. Bugün Kral Niyat, Niyatcan Ramaz diye bir arkadaşım var ya. Onunla beraber böyle bir harita açtım. Eser kodunu da görüyorsunuz. İsterseniz oynayın. Güzel bir harita. Yukarıda çıkan sayıyı bulmaya gitmeye çalışacağız. on iki. on iki burada var. Geliyor. O önünü kapatmayacağım. Hile yapmayacağım. Ölmedi de ölmedi. Tamam. Okey bro, okey. Sorun yok.
Öldün mü?
Açayım sesi var.
Lan. Helal lan.
Kanka kayıttayım, haberin olsun bak. Sen hangisisin?
Tamam.
Mor olan mı?
Konuş nerede? Hangisi oğlum, mor olan derken?
Bu sen misin?
Hayır bak ben buyum.
Tamam tamam. Bu arada arkadaşlar hesabı çalındı ondan böyle. Yoksa diğer hesabında buz diyarı vardı onun. Çıkardı bir, bir kere. dokuz. dokuz ne? Oo yetiştim yetiştim beyler. Yet Aa öldü ikisi de. İnan abi.
Oğlum reklam.
Dogey.
Reklam benim oyuna.
Kanka.
Yemin
Ee, yapacak bir şey yok.
gerçekten
Birinci tur win.
reklam geliyor.
Yapacağım bir şey yok. Bu arkadaşlar cihazı yeni kötü olduğu için biraz ondan diğer cihazla oynayamıyor şu anda. Kırmızının dışına çıktı öldü. <laughs>
on beş on beş. Gel kanka. Bir.
Ben birinciyim, o ikinci olacak.
Ölmüş lan.
Oğlum.
Ölmüş oğlum.
Oğlum az önce öldü ya kırmızı alanın dışına çıktığı için. on bir. on bir neredesin? on bir on bir on bir.
Orada. Burada. Burada.
Ben öldüm ya. Ben bu el.
Burada.
Aa!
Yendim.
Arkadaşlar bu el gittim ya.
Yendim. Oğlum yendim ya ben. Victory.
İlk turda ben kazanmıştım.
Evet. Yalnız evet. Dört. Lan.
<laughs> Oğlum bu çocuk oyundan çıktı herhalde.
Oğlum ne oluyor?
Mert Over denen çocuk oyundan çıktı galiba.
Evet çıktı.
on üç on üç neredesin? on üç on üç.
On üç nerede? On üç. Üç. Bir.
Ya Allah'ım ya, böyle bir şey olamaz.
Bu son tur. Bu turu almam lazım yenmem için.
Aha burada.
Kanka önümü kapatma.
Kapatmadım zaten.
Ya kapattın. Neyse istediğin gibi.
Sen düşün.
İstediğin gibi kapat. İstediğin gibi kapat. Sorun yok.
Kapatmayacağım. Yemin ederim kapatmayacağım bir daha. sekiz. sekiz numara. sekiz. sekiz. Aha orada. üç, iki, bir. Yes. Bak bak.
sekiz burada.
Birlik olarak bitirek. Birlik olarak bu turu bitirek.
Tamam. Bir.
He? Abi bak burada. üç, iki, bir. Öldün mü?
Ben ölmedim.
Aa ben düşmedim. Kanka birlik olarak.
Aha.
on, on numara. Nerede? Aha burada.
Kanka önümden çekil. Ne olur çekil.
Aha.
elli elli puan. Arkadaşlar eşit gidiyoruz. Ne oldu, dondu kaldı. Ne oldu, dondu kaldı. Reklam girdi. E, televizyon kötü. Aa, reklam girdi. Ölecek, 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 ölecek. Öldü. <laughs>
Kanka. Reklam çıktı. Reklam çıktı ya.
Ben bilmem.
Bana ne çıkıyor ya? Oğlum çıkıyorum ben ya.
Kanka yeni hesaba geç.
Çıktım ben.
Yendim arkadaşlar. Yine de ellerine sağlık. Puan yakın bu arada. Oh, yüzde doksan Mert over yirmi. Sıkın lan sıkın. Ölmüyorum canım var. Görüşürüz.